Günümüzde Hristiyanlıkla bağdaştırılan Noel ağacı süsleme geleneği, acaba gerçekten Hristiyanlara mı ait? Gelin bu geleneğin köklerini birlikte keşfedelim. Sanılanın aksine bu gelenek Hristiyanlara değil, pagan inancına aittir. Pagan inancında çam, köknar ve ladin gibi her daim yeşil kalan ağaçlar, yaşamın sürekliliğini ve doğanın ölmediğini simgeliyordu. Kışın sert koşullarına rağmen yeşil kalmaları, bu ağaçları kutsal hale getirmişti. Bu ağaçlar doğanın ruhlarını barındırıyordu. Kış aylarında bu ruhları onurlandırmak, kötü ruhları uzaklaştırmak ve bereketi sağlamak için ritüeller düzenlenirdi. Pagan topluluklar, yirmi bir Aralık'ta kış gün dönümünü kutlar. Bu günü karanlığın yenildiği ve güneşin yeniden güç kazanmaya başladığı bir dönüm noktası olarak görürdü. Kutsal ağaçlar, güneşin dönüşünü kutlamak için meyve, fındık, kurdele, mum ve çeşitli doğal objelerle süslenirdi. Bu, güneşe ve doğanın döngüsüne duyulan saygının bir göstergesiydi. Hristiyanlık, paganların kış gündönümü ritüellerini kendi kutlamalarına dahil etti. Çam ağaçlarının süslenmesi, bu pagan geleneklerinin Hristiyan Noel ritüellerine dönüşmesinin bir sonucudur. Böylelikle paganların kutsal ağaç süsleme geleneği, modern Noel ağacının temelini oluşturdu.